Başla.
Hiç kimse kendisine ve gençliğine güvenmesin. İnsan bir binaya benzer. Sıvası sökülsün de gör. Gençlik gitsin, diş dökülsün, beli bükülsün de gör. Gençlik gider, sevgi biter. Derler yaşadığın yeter. Karın senden nefret eder, bir yatağa düş de gör. Güvenme şöhrete şana, gelir dolana dolana. Yalnızlık hiç çekilmez, dostlar ayrılsın da gör. İyilik yap, rahmet ara. Yaptığın bir işe yarar, ister şükret, ister taran. Ezrail peşine düşsün de gör. Oğul kızların bakarlar. Sık sık kalbini yıkarlar, ölmedi mi diye sorarlar. Bir tedbir alma da gör. Katip ol da yazdıkça yaz. Ne yazsan da yine de az. Dünyada, dünyada ömrün bir göz, pençeyi vursun da gör. Hurrem Targan şaşkın halde, umulur ki doğru yolda, iki ayak iki koldan mezara götürsünler de gör. Dünya böyle acı tatlı, ömür geçti sanki atlı. Kara toprak çok heybetli, içine koysunlar da gör.